Evet, herkese merhabalar. Bayağıdır video çekmediğimi fark ettim. Bu akşam da bu sürekli nazar oluyoruz ya, işte herkes aslında bundan çok muzdarip. Böyle işte sosyal medyada bir şey paylaşıyorsunuz, işte nazar oluyoruz falan. Bununla ilgili bir farkındalık yaşamıştım. Sizinle paylaşayım, belki faydası olur. Hani bir bakış açınıza fark atmış oluruz diye düşündüm. Şimdi mesela yıldızı yüksek olmanın ulaşılabilir veya ulaşılamaz olmakla yakından bir alakası var. Şimdi ulaşılabilir insanlara daha kolay nazar değer. Ne demek bu ulaşılabilir olmak? Mesela diyelim ki siz bugün Rihanna'yı arayıp işte ulaşamıyorsunuz. Zaten işte o bir yıldız. Bu durumda aslında star olmayı ulaşılamaz olmaya benzetiriz. Mesela şimdi gökyüzündeki yıldızlara elimizi uzattığımızda tutamıyoruz. Onları tutup aşağı çekemiyoruz. Şimdi onlar ulaşılmaz ve onlar star, yani onlar yıldız çünkü. Şimdi konuyu nereye bağlayacağım? <laughs> Demet farkı. Şimdi mesela biz diyelim ki ben bir paylaşım yapıyorum ve benim takipçi kitlem de düşük frekanslı insanlar olsun. İşte böyle kendi hayallerini gerçekleştirememiş, işte hep böyle çaresizlik içinde kıvranan bir insan kitlesi olsun ve alt bilinç düzeyinde olsunlar. İşte korkularını dönüştürmemiş olsun, kök çakraları zayıf olsun, hayalleriyle ilgili eyleme geçmemiş olsunlar veya işte şeytani dürtülerini işte yönetemeyen, onların işte güdüleri altında böyle hani kontrol edemiyor olsunlar vesaire vesaire. Şimdi ben diyelim ki mesela dünya çapında işler yapmak istiyorum ve işte paylaşımlarımı aslında daha böyle yüksek bir vizyonla paylaşıyorum. Ya aslında bu sosyal medya paylaşımı için değil, her şey için böyle. Şimdi diyelim ki benim muhatabım yurt dışı, bütün dünya. Şimdi ben bu şekilde paylaşım yaptığımda düşük frekanslı insanlar şunu algılıyor. Ha, bu kişinin muhatabı biz değiliz. Yani hani bize seslenmiyor. O zaman siz o kişi için ulaşılmaz oluyorsunuz. Ve onun nazarı veya frekansı size ulaşmıyor. Çünkü o kişinin bilinci diyor ki bu kişinin muhatabı ben değilim ve benim enerjim bu kişiye ulaşmaz. Çünkü o bambaşka bir yere hitap ettiğinizi algılıyor. Dolayısıyla burada mesela ilginizi çekti mi hiç? Türkiye'de çok fazla dünya çapında star, dünya çapında bir araba markası, Dünya çapında bir elektronik işte telefon markası vesaire çıkmıyor? Çünkü Türk insanı kendisiyle çok meşgul. İşte bir mesela Tarkan'la gurur duyuyoruz, işte o megastar diye. Ama yine de mesela o dünyadaki işte o top listelerde çok fazla yine bir Türk insanını göremiyoruz. Türk insanı çok fazla kendisiyle meşgul. Çok fazla burnunun ucuyla meşgul. Yani bakıyorum ben geçenlerde böyle hüzünlenerek bakmıştım. Vay be, uf, küçük ülkelerden bile dünya çapında starlar, filmler falan çıkıyor. Türkiye'den niye çıkmıyor? Yani bizim biraz hani vizyonumuzu bu değiştirmemiz lazım. Kendimizle, birbirimizle bu kadar uğraşmaya son vermemiz lazım. Yani daha önce paylaşmıştım. Türkiye'nin ay burcu ikizler. Yani biz biraz dedikodu yapmayı seven bir ülkeyiz ve ikizler böyle yakın mesafe iletişim demek. İşte komşunun aldığı araba mesela bizim çok kolay gündemimiz olabiliyor. İşte ne almış, ne yapmışlar falan. Yani odak noktamız biraz hani ülkece <laughs> yakın mesafe veya ulaşılabilir kişilerin, şimdi ikizler ne demek? Kardeşler, kuzenler, akrabalar, komşular, network, işte network ağlarımız, yakın çevremiz diyelim. Dolayısıyla Türk insanı bu kişilerin işte gündemiyle çok fazla meşgul. Ama bence bunu fark edersek değiştirebiliriz. Yani hani bu algımızı değiştirip oradan hani ikizlerden yaya, yani dünya çapında olmaya gidebiliriz. Algımızı böyle perspektifimizi genişletmemiz lazım diye düşünüyorum. Yani bu videodan ne anladık? Yani hayatımızla ilgili bir vizyon geliştirip alt bilinç düzeyindeki insanlara hitap edecek şeyler yapmamak. Eğer siz kendi iç aleminizde bu bakış açısını geliştirirseniz, dünya çapında işte işler, projeler yapmaya en azından hedeflerseniz, diğer insanlar sizi artık ulaşılabilir kişiler statüsünde görmemeye başlar. Dolayısıyla sizin değişiminizi, siz yani açıklamanıza gerek yok, ben artık dünya çapında işler yapacağım demenize gerek yok. İnsanlar bunu algılayabilirler. Dolayısıyla hani ve bir duvar hissederler yani sizin auranızda eskisi gibi böyle işte mesela onların nazarının size ulaşmadığını fark edersiniz. Konuya farklı bir açıdan yaklaştım ama ben nazarla ilgili defalarca değişik bakış açısı geliştirerek yazılar yazmıştım. Mesela işte şeffaf konuşmayın, rakamlarla konuşmayın, İşte kendinizi tabii ki açık etmeyin, yıldızınız düşüyorsa saklanıyor olabilirsiniz, işte korkularınız olabilir. Mesela yıldızınızı yükseltmek her zaman güvenli değildir. Yani kendinizi nasıl koruyabileceğinizi bilmiyorsanız tehlike getirebilir. Gerçekten büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani çok fazla kendinizi öne atmak güvenli bir davranış değildir.
Yani hani nazarla ilgili konuya spiritüel anlamda kendi kazandığım farkındalıkları sizinle böyle ara ara paylaşmaya devam ediyorum. Hoşça kalın.